Diyor ki bir belediyenin dağıttığı kitapta, kadın erkekle tokalaşmaz, kadın 9 yaşında evlenebilir, erkek 4 kadın alabilir, kadından ve gavurdan şahit olmaz, akraba evliliği caizdir, doğum kontrolü yasaktır.
AKP'nin yüz karası. 100 örnekle Türkiye'nin nasıl irticai tehlikeyle karşı karşıya olduğunu anlatan kitabı tanıttı bugün CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Güldal Okutucu.
Bakın ilgili arkadaşlarımın soracağı bir soru vardır, gösterebilirim. Bir gün kalkmıştır meclis başkanı bundan bir yıl önce, demiştir ki laiklik yeniden yorumlanmalıdır. Arkasından başbakan demiştir ki evet sen doğru söylüyorsun ama erken konuştun. Bekleyecektin, sabredecektin. 10-15 sene sonra toplum o noktaya gelecekti.
Son 4 yılda Türkiye'de yaşanan irticai tehdidi 100 örnekle bir araya toplayan CHP Kadın Kolları'nın hazırladığı kitabın adı ise AKP'nin Yüz Karası.
Kitabımızın adı AKP'nin Yüz Karası. Okuyacağım bu birkaç satır İstanbul'da okullar başta olmak üzere evlerde ve apartman posta kutularına yaygın dağıtılan bir bildiriden küçücük bir bölümdür.
Özellikle kadın ve çocuklara hedef alan irticai faaliyetlerin anlatıldığı kitapta Türkiye'nin ekonomik darboğazının irticaya nasıl zemin hazırladığı vurgulanıyor. Bir öğretmenin yazdığı mektup ise Türk eğitim sistemini ve okullardaki şiddeti özetler nitelikteydi.
Bu yıl lise 1. sınıfta okuma yazma bilmeyen bir öğrenci var. Bir öğrenci okula satır getirmekten uzaklaştırma cezası aldı. 2 hafta önce okulun önünde çıkan bir kavgada bir öğrencimin boynu döner bıçağı ile kesildi, 28 dikiş atıldı. Bu çevrede kimse kışın akşam 5'ten sonra sokakta yalnız yürümüyor. Geçtiğimiz hafta bebek bekleyen müdür yardımcımız bir öğrenci tarafından karnı tekmelenmekle tehdit edildi.
Bu kitabı Türk kadınının mücadelesinin sürmek zorunda olduğunu hatırlatmak için hazırladık diyen Güldal Okutucu, Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması halinde bu örneklerin daha da artacağını savundu.